Hazine arazisinde sanayici lisanssız elektrik üretebilecek. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca hazırlanan Milli Emlak Genel Tebliği resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Bakanlıktan konuyla ilgili yapılan açıklamada Milli Emlak Genel Müdürlüğü'nce belirlenecek hazine taşınmazları üzerinde güneş enerjisi, rüzgar enerjisi başta olmak üzere yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı lisanssız elektrik üretimi yapılması amacıyla 29 yıla kadar irtifak hakkı tesis edileceği bildirildi.
Çok büyük bir kolaylık. Çünkü sanayide demin de sabahtan beri onları konuşuyoruz aslında. Enerji çok önemli bir kalem tutuyor.
Kesinlikle.
Şimdi adam panelini kuracak. <laughs> Rüzgar enerjisi, yenilenebilir, tertemiz enerjiyi fabrikada ihtiyaç duyduğu kadarıyla adam üretecek, faturayı başkasına ödemeyecek.
Hı hı.
Kendisi yapacak yani. Enerji fiyatları da bu şekilde, bu projeyle minimize edildikten sonra daha ucuza mal edilecek, üretilecek ve biz de gönül rahatlığıyla biraz daha ucuz alıcıyız efendim.
İnşallah.
Öyle değil mi? Şimdi <laughs> adam pahalıya mal ediyor, pahalıya üretiyor, pahalıya da satıyor.
Hı hı.
Ben de biraz vicdan olsun abi diyorum. Ama adam diyor ki kardeşim ben de pahalıya mal ediyorum. Ne yapayım? Yani bu parayı alacağım sizden diyor. O parayı alıyor. Ama bu enerji girdileri eğer müessese kendisi üretirse enerjisini, fabrika efendim bu enerjisini üretecekse hem de temiz enerji ya.
Hı hı.
Bizdeki güneş, bizdeki rüzgar nerede var Allah aşkına ya?
Aynen öyle.
Üretecek enerjisini ve dolayısıyla üretimde de ciddi bir şey olacak. Hem kazanacak hem kazandıracak ama aynı zamanda ucuza mal edecek. Bu çok önemli. Enerji önemli bir girdi.